Evet arkadaşlar, günaydın. Biraz kendi işlerimiz olduğu için çok ilgilenemedim bu aralar. Beraber son gelişen şeyleri konuşalım. Şimdi iki yüz altmış dolara bir düzeltme beklentisi içindeydik. üç yüz dolardan. Fakat e, piyasa yönünü değiştirmiyor. Yani baktığınız zaman yukarı gitmek istiyor gibi bir görünüm var. Buradaki zirve de zaten aşıldı ve gap'le açıldı yani hani satış geldi, tekrar denediler. Büyük ihtimalle yukarı devam edeceğiz. Artık buradan sonra destek, direnç vesaire çalışmaz. Hareketli ortalamaları, şeyleri falan takip edeceğiz. <clears throat> Göstergeleri falan takip edeceğiz. Özellikle R S I'yi takip edeceğiz. Ondan sonra bakacağız arkadaşlar. Yani hani benim beklentim şeydi, iki yüz altmış dolarlara düzeltme yapmasıydı tekrar. Fakat o gerçekleşmedi. İkinci gerçekleşmeyen bir şey de banka oldu. Dün buradaki stopumuz patladı arkadaşlar. Yani buradan satış gelir, tekrar aşağıya döner, bir şey diyemem. Yükselişi çok sağlıklı bulmuyorum. Benim katılacağım bir yükseliş olmayacak. Eğer gitse bile riskli görüyorum yani. Yanlış hatırlamıyorsam şu gün e, bankalardan çıkış yapmıştık şu günlerde. Şu anda yüzde on gibi bir rakam var spot portföylerimizde. X-Bank'ta eski zirvesini aştı. Yani aslında bankalarda yön yukarı gibi gözüküyor. Fakat e, yani dediğim gibi R S I'deki yükseliş karşılamıyor. Burada bir fake oldu. E, yani yükselebilir. Yükselmemesi için bir sebep yok. Haber akışı da çok olumlu değil. Yani bu K K M dönüşleri falan sıkıntı hep yani. Ama gidiyor mu? Gidiyor. Gider mi? Gider. Bilemeyiz. Kendi konuştuğumuz şeylere bakalım. Kanalımız diyelim. En son yayınladığımız e, Şişecam Koza. Evet, en son yayınladığımız Koza Anadolu vardı mesela. Bunlara sırayla bakalım. Durum neymiş? elli dokuz altmıştan yayınlamıştık. Koza Anadolu'yu yetmiş iki lira oldu. Büyük ihtimalle yetmiş dokuz liralara kadar gidecektir. Uzun vadede de doksan sekiz liraya kadar potansiyeli var. Şimdi biz bu kağıdı yayınladığımızda özellikle şuralarda falan bazı arkadaşlar şey demişlerdi. <clears throat> Yani işte iyi güzel hoş da buna aracı kurumlar işte kırk lira, kırk iki lira hedef veriyorlar, fiyat veriyorlar diye. E, e, görüyorsunuz arkadaşlar, o aracı kurumlar şu an çatır çatır alıyor mu? Alıyor. Yani bence kısa vadede bir doksan sekiz liralara kadar gider. Bu yetmiş sekiz liralardan bir düzeltme falan gelebilir. Yani buraları iyi takip edilmeli. Spot mal taşıyanlar doksan sekiz liraya kadar bunu bekleyebilir. Evet, şişe cam demiştik. elli iki kırk beş fiyat vermiştik buna da. Neredeymiş, ne yapmış bakalım. Çok bakmaya da fırsatım olmadı arkadaşlar. iki gündür, üç gündür koşturuyorum çünkü. Evet, elli iki liradan elli beş lira olmuş. Artık gidecektir de zaten. Şu an yön yukarı gözüküyor. Buradan sonra hızlanacaktır. Yani elli yedi liraları geçtikten sonra hızlanacaktır. Bunda da kısa vadede yetmiş dört yetmiş altı lira arası hedefimiz var arkadaşlar. Daha bu gider yani. Bunda trend takibi de yapılabilir. Akbank'ta söylediğimiz gibi stopumuz patladı. Bundan zararımızı yazdık. Pozisyondan çıktık. Short açmıştık arkadaşlar burada. Hayal dünyasında. Dün itibariyle o kapattık. Evet.
Dog shit smile
B İ M demiştik. Kaç liradan demişiz B İ M'i? iki yüz elli altı liradan demişiz. iki yüz altmış dört lira olmuş. Ve iyi gider yani. Hani bu yükselen trend içinde gider. Bu da yani iki yüz yetmiş sekiz iki yüz seksen liraları geçince hızlanacaktır. Başka ne demişiz? Oyak Çimento demişiz. altmış üç liradan söylemişiz Oyak Çimento'yu. Evet, yetmiş bir lira olmuş. altmış üç. Evet. Şu gün söylemişiz arkadaşlar. Şu kırmızı mumda. Evet, şurada söylemişiz. Bu da kanalın üst bandına kadar gider. Bunu da takip edelim arkadaşlar. Nereye gidecekse. Fetch demiştik. Bu fetch olayı şey arkadaşlar, biliyorsunuz ben kripto ile çok ilgilenmiyorum. Fakat ufak ufak deneme atışları yapıyoruz. Şimdi pump ne zaman gelir diye sormuşlar. Pump'ın ne zaman geleceğini bilme şansınız yok. Onu söyleyebilirim yani. Fakat e, ben yakın zamanda bekliyorum. Çünkü burada ciddi bir para girişi oldu buraya. Yani çok uzatmayacaklardır diye tahmin ediyorum. Bunda da bir dolar falan bir hedefimiz var.
Evet. Kripto olayı da böyle. Yani burada şimdi dayanak varlığınızın bir değeri olmadığı için sadece spekülasyon yapabiliyoruz. Yani Fetch dediğiniz iyi bir teknoloji. Ee, arkasında en azından bir şeyler var yani. Ha, bir işlevi var yani bunun. Layer iki uygulamaları, ondan sonra şeyler, e, yapay zeka uygulamaları, Layer iki uygulamaları özellikle bu ara radarımda. O Layer ikiler, Lightning Network'tür, işte Ethereum'un Layer iki uygulamaları falan ileride çok kıymet kazanabilir. Evet, hikayemize dönelim. Artık burada trend takibi yapacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tabii yarın satış gelip tekrar işte bir düzeltmeye dönerse ama zannetmiyorum. Bundan sonra üç yüz dolar bandı geçildi. Hızlı bir şekilde yukarı gideceğiz yani. Görünen o yani. Öyle söyleyelim. Artık ya burası aşıldıktan sonra daha yukarı gitse bile retest seviyesi olur burası artık. Yani buradan bir yerlere gitse bile geri döneceği yer burası olur. Bunu takip edeceğiz beraber. Benim bu işte beklentim bir bayrak formasyonumuz var burada. Orta vadeyi soruyorsanız en kötü üç yüz altmış dolar, üç yüz altmış beş dolar bandına kadar soluksuz gitmesini bekliyorum. Eğer üç yüz doların üstünde tutunmayı başarırsak, ki öyle gözüküyor. Yani bu K K M dönüşleri yüzünden bankaların satış yiyeceğini ve iki yüz altmış dolarlara düzeltme yapacağımızı düşünüyordum ben. Fakat yani görüntü o ki öyle olmayacak. Taso'dur, Vestel'dir falan bunlar çabalıyor arkadaşlar. Tüpraş konusunda kararsızım demiştim. Çünkü uzun bir trendin arkasından konsolidasyona girdi. Fakat bu da gidebilir, gidebilecek fiyatlardan bir tanesi. Pegasus için artık yavaş yavaş bir şeyler yapılmalı. Yani bunu da saatlikte takip edelim. Yani evet, aslında bu uygun bir yerden düşünülebilir.
Stop yazılarak. Onun dışında Sasa arkadaşlar ve Hektaş dip oluşumlarını tamamladılar. Yani Sasa uzun süredir elli elli beş bandında gidiyor. Bu kağıtları bir dönem taşımıştık ve çıkmıştık bu kağıtlardan. Hektaş da artık gitmeye hazır arkadaşlar. Bakın şurada oluşan, yani bunu spotta alacaksanız en güzel alabileceğiniz yer. Vadeli için bilmiyorum. En kötü ihtimalle buralara gidecektir. Hatta bununla ilgili yarın bir short yayınlayalım arkadaşlar. Çünkü fiyat yatay seyrederken trend olarak şey yükseliyor. R S I yükseliyor. Bu yakın zamanda çok ciddi bir rally'nin geleceğini gösteren bir şeydir yani. Teknik analize bakarsanız. Temelini henüz incelemedim ama iyi olduğunu biliyorum. Aynı şey burada da var. Yani R S I yük-, yükseliyor ama fiyat yatay. Evet, bu iki kağıda uygun bir yerden mallanalım biz. Bunlar gerçekten fırsatmış. Şöyle yapalım. Yarın alalım bu kağıtları olmazsa. Hektaş. Evet, bunu da şimdi fark ettim bu arada. Onun dışında dikkatimi çeken Aksan sorulmuştu. Aksan yavaş yavaş artık şu uzun konsolidasyon dönemini bitireceğini düşünüyorum. Günlükte bakarsanız da yani artık yavaş yavaş gitmesi lazım. Ama ben bu kağıdı açıkçası çok beğenmiyorum. Yani hani fiyat hareketi çok şey, çok yatay. Hedefine göre yani on lirası var, on beş lirası var ilk aşamada çok geride kaldı falan yani. Gübre fabrikamız var. Bunun için de altı yüz liraya gider demiştik arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Gidecek yani. Bundan konsolide olacak, bir daha sekecek, konsolide olacak, bir daha sekecek. Ama yani dört yüz liranın üstünde artık paldır küldür gitmeye başlayabilir. Heh, gelelim Ereğli'ye. Şimdi arkadaşlar hep şey soruluyor. Uzun vadeli alınır mı? Uzun vadeli ne alınır? Temel analize göre ne alınır falan filan diye. Yani üç dört sene beklemeyi, beş sene beklemeyi göze alıyorsanız, ben al satla uğraşmak istemiyorum, kağıdı takip etmek istemiyorum diyorsanız, şu anda Ereğli bence uzun vade alınabilecek en iyi şey kağıt borsada. Bir buçuk dolar. Bir otuz dokuzu gördü, bir buçuk dolar. Yani hani bu senet gerçekten, yani diğerlerine bakarsanız mesela Türk Hava Yolları'na bakın arkadaşlar. Şunu kaldıralım.
iki bin on iki dolardan iki yüz şey o dolara bakacağız, pardon. Bu yanlış grafik. Bu vatandaş bir dolar doksan centten on dolara geldi. Türk Hava Yolları. Tamam mı? Ereğli ondan daha kıymetli bir şirket bence. Ereğli hala bir dolar. Yani uzun vade düşünüyorsanız. Mesela o bir doksan dokuz iken bu kaç dolarmış ona bakalım. bir doksan dokuz iken o bu bir doksan iki dolarlarda geziyormuş yani. Fiyat aynı iken ve hiç kazandırmadı. Artık bunu yavaş yavaş portföylere, uzun vadeli portföylere eklemek lazım. Bundan aşağısı yok. Ben size şöyle aylık grafiği açayım. Yüklerse. Gerçi bu vadeli ya. Vadelisi açıldığından beri bir doların altına gelmemiş. bir yetmiş beş ve yukarıda gitmemiş yani. Hani on iki aymış ya, özür dilerim. Bir ay açacağız. Aynen. Yani doksan beş sent, yüz bir dolar falan. Artık yavaş yavaş eklemek lazım bence. Ee, uzun vadede yani iki senede, üç senede dolar cinsinden rally yapacağını düşündüğüm bir şirket bu da yani. Buna zamanından ben gene çıkın diyen de benim yani bu arada. Şimdi arkadaşlar diyecek yani hayırdır Ereğli. Şimdi bu kağıtla ilgili uyarmıştık arkadaşlar zamanında. Tamam mı? Ve demiştik ki Froto'ya geçilmeli. O zaman bakın Froto gibi daha makul kağıtlar düşünebilirim temettü için. Yani hem temettü vermeyecek demiştik. Bu senet için vermedi sonrasında. Hem de Froto gibi kağıtlara geçilmeli demiştik yani. O zaman tarih neymiş? Ekim yirmi dört. Yani iki bin yirmi iki yirmi dört Ekim. Bu da ana trend dönüşünden bahsetmiştik arkadaşlar. Froto o zaman kaç paraydı? Şöyle yapalım. Biliyor musunuz?
Günlük, yani aylık kalsın. Ekim ayı nerede? yirmi iki Ekim. Eylül, Ekim. Ha. Eylül, Ekim. üç yüz, üç yüz yirmi beş liraydı arkadaşlar o zaman Frota. Yani bu hem temettü verdi hem üç yüz liradan dokuz yüz liraya gitti bu kağıt. Ama aynı dönemde Ereğli'ye bakarsanız Ereğli hiçbir şey yapamadı. Ama artık bence yavaş yavaş toplanmalı hayal dünyasında. Ekim ayında kaç paraymış bakalım. Ekim, Kasım, Ekim iki bin yirmi iki. yirmi altı liraymış arkadaşlar. kırk altı lira olmuş. Bence yavaş yavaş toplanmalı yani. Güzel olacak. Kardemir de öyle yani. Kardemir de düşünülebilir. Onun dışında yan tahtalarımız belli zaten yani. İşte mavi biriktiriyoruz. Bu ara Yunsa ucuz. Yavaş yavaş. Ama bunda da trend dönüşü emareleri falan var arkadaşlar. elli sekiz liralara kadar gelebilir. Dikkatli olun. Yani yetmiş beş liranın altında falan stop olmak lazım. Bu kağıtta durmamak lazım. Türk Traktör de iyi durumda. Bunu da işte üç yüz liralardan beri söylüyoruz. dokuz yüz liraya geldi kağıt. Gitsin bakalım nereye gidecekse. Birleşim demiştik. Ya bundan da çıktık artık abi. Ya bunu buradan kaldıralım. Ve Galata Wind falan takip etmiştik ama onlar gitti yani. Bu arada N T Gaz da fena gözükmüyor. Hmm, Galata Wind nerede acaba? Neyse yani Galata Wind'de söylemiştik ama bu vatandaşı tabii çok alamadık. Bir tur burada aldık, yayınlamadık. Yan tahta diye falan yani. Hani şimdilik Kimpur Mimpur falan bunlara bakıyoruz. Yan tahtalarımız böyle. Ana taşıdığımız kağıt daha çok şişe oldu bu dönemde. Ben yani en büyük atağı şişeden bekliyorum. Öyle söyleyeyim size. Onun dışındaki kağıtlara da bakarız arkadaşlar. Evet. Bankalarda yanıldık yani. Yanılma sebebimi ben kendime göre geçerli buluyorum. Çünkü K K M dönüşleri dolar oluyor. Tevdiat hesaplarına dönüyor hepsi. Yarın öbür gün bankalar dip salmak zorunda kalacak arkadaşlar. Zararına. O bir yerde fiyatlanacak yani. Hani burada belki short açmak için mantıksızdı ama en azından Almak için çok mantıklı bir yer değil yani. Hani burada üç dört farklı senaryo görebiliriz. Böyle birden uçup gidip milleti burada içeriye toplayıp sonra çakabilirler yani. Öyle işler bile dönebilir. Ama ben açıkçası artık buradan çıkmak gerektiğini düşünüyorum. Niye? Yani aylıkta bakarsanız bizim bankalara girdiğimiz tarih belli arkadaşlar. Aşağı yukarı işte Mart ayında girdik iki bin yirmi üçün. dört bin iki yüz puandan sekiz bin puana geldi. Yani bankalar bazında bir buçuk kat, iki kat zaten aldık. Bence yeter. Yani onu da hepsini satmadık gene. Sadece portföyümüzdeki ağırlığı yüzde elliden yüzde ona düşürmüş olduk. Evet. Bugün bu kadar olsun. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.